Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dört adet katlı oranlar kanunu sorusu çözeceğiz. Ee, isterseniz hemen fazla uzatmadan e, sorularımızı çözelim. Şimdi bakın, ilk soru, yazdığım ilk soru çok basit bir soru e, ve çok temel bir soru. Yani hangi test kitabını alırsanız alın elinize, ilk katlı oranları açtığınızda önünüze çıkacak olan soru tipi budur. Sadece bileşikler değişir. Diyor ki verilen bileşiklerden hangisi katlı oranlar yasasına uyar diyor arkadaşlar. Şimdi katlı oranlar yasasına uymamız, u, e, uyması için hatırlarsanız üç kural vardı. Basit formülleri aynı olmayacak. Mesela e, ne örnek verebiliriz? İsterseniz işte e, şıklar üzerinden gidelim. Mesela karbon monoksit ve karbondioksit aynıdır. Ay, pardon, e, aynı değildir basit formülleri. Bakın karbondioksit, karbon monoksit ve karbondioksiti biz katlı oran şeklinde alırsak mesela zaten karbonlara eşit burada. Hatırlarsanız bir elementi eşitliyorduk, diğer elementi oranlıyorduk. Mesela burada karbondioksit, karbon monoksit bölü karbondioksit yaparsak karbon sayıları eşit olduğu için bakın burada bir bir var. O'ların birleşme oranı bir bölü iki olur. O'ların birleşme oranı. Ha ben O'ları eşitliyorum. O zaman burayı bir iki ile çarparım. Burası C iki O iki olur. Şöyle yazayım onu da. C iki O iki olur burası da. Burası da C O iki idi zaten. Oksijenler eşit. Karbon birleşme oranı da iki bölü bir olur. Tamam mı? Bu şekilde. O zaman kar, diyor, diyebiliriz ki karbon monoksit ve karbondioksit arasında katlı oran vardır. Direkt A şıkkı olduğunu görüyoruz ama diğer şıklara da bir bakalım. N O iki, N iki O dört. Şimdi karbon sayılarını eşitlersem, pardon azot sayılarını eşitlersem bakayım ne olacak? Şimdi burayı bir iki ile çarpayım. N iki O dört. E, burada da N iki O dört var. Aynı. Zaten bu ikisi aynı. Bir katlı oran yok aralarında. Aynı bileşik. O yüzden bu uymaz. E, Koch'la Naoh da e, aynı şekilde ne demiştik hatırlarsanız arkadaşlar? E, iki tane olacaktı. Birine eşitleyip diğerine bakacaktık. Karbondioksit, işte e, azot dioksit gibi bileşikli olması lazım. üç adet element içerenler olmaz. E, haliyle H C L O dört de olmaz. Çünkü üç çeşit element içeriyor. C üç H altı ve C iki H altıya bakalım. Şimdi C üç H altının basit formülünü yazarsak C H iki olur değil mi? Her iki tarafı üçe böldüm. C H iki. E bu tarafta da her iki tarafı ikiye böleyim ben. E, C H iki oldu yine. Gördüğünüz gibi basit formülleri yine aynı çıktı. Basit formüllerinin aynı olmaması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bu da uymaz. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Grafik sorusu. Yine çok klasik bir sorudur. Ee, bu tarz sorular genelde hani şöyle tablo olarak değil de e, grafik olarak sorulur sınavlarda. Şimdi diyor ki bize X kütlesini vermiş, bileşik kütlesini vermiş. Birinci ve ikinci bileşiğin işte oranını vermiş grafik üzerinde. Katlı oranı soruyor. Ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi yazalım, biz tablo haline getirelim basit olsun diye. Birinci bileşik, ikinci bileşik. X ve Y oranı. Şimdi birinci bileşikte ne kadar X var? Bakın şu noktaya tekabül ediyor. on dört. İkinci bileşikte ne kadar X var? on beş. O da şu nokta. Bakın burada dikkat etmeniz gereken nokta şu yazılar arkadaşlar. Bakın bazıları geliyor böyle X görüyor burada. X yazıyor. Ee, otuzda Y varmış. otuz yazıyor buraya. Hayır, bakın burada bileşik kütlesi diyor. Yani X on dört ise kalan on altısı Y demektir bu. Ben yanlış yazmışım öyle dedim ama şurası on altı olacak o zaman. Heh. Yani on dört X var birinci bileşikte. otuz gram bileşik varsa e, kalan on altı da Y'dir. O zaman on beş X varmış ikinci bileşikte. E o zaman ne kadar Y vardır? otuz değil mi? Tamam, çok güzel. Bunu yazdık. Şimdi diyor ki e, katlı oranı soruyor bana. Birinden birine eşitleyeceğim. Çok büyük sayılar. Ben bunları bir sadeleştireyim. Mesela her, burada her iki tarafı e, kaça bölelim? on beşe bölelim. bir, iki oldu. Her iki tarafı on beşe böldüm. Burada da her iki tarafı ikiye bölelim. yediye sekiz oldu. Ha tamam, artık kolay. Ben burayı yedi ile çarpsam, burası yedi, burası on dört olsa, bakın x'ler eşit, y'ler arası yazayım hatta, y'ler arası katlı oran sekiz bölü on dörtten ikiye bölsek dört bölü yedi olacaktır arkadaşlar. X'ler orası, e, x'ler arası da yedi bölü dört, onun tam tersi çıkacaktır. Böyle söyleyebiliriz. Şimdi geldik bir tablo sorusuna. Bu en kolay sorulardan bir tanesi. Birinci bileşik X, e, Y, ikinci bileşik X, Y şeklinde bize direkt açık açık vermiş, yani bu kadar içeriyor diye. Birinci bileşiğin formülünü de vermiş. Oo, çok kolay gerçekten bu soru. İkinci bileşiğin formülünü soruyor. Bakın birinci bileşiğin formülü X iki Y dörtmüş. Burada e, bir yorum ve orantı yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi mesela bakın X iki on dörtmüş. E o zaman X kaçtır? yedidir değil mi? E, Y dörtte sekizmiş. E, Y kaçtır? ikidir. Bunu söyleyebilmeniz gerekiyor. Ha tamam. O zaman ben artık formülü yazabilirim. Bakın buraya X ve Y'mi yazıyorum. Şimdi yedi, e, X yedi ise yirmi bir kaçtır arkadaşlar? yedinin üç katı, yani birin de üç katı olacak, üçtür. Tamam mı? Şimdi on iki var burada da. Y iki ise, yani bir Y iki ise on iki kaç Y'dir? altı Y'dir değil mi? altı kere ikiden on iki.
Ama bana bakın, burada dikkat etmeniz noktada şu. Basit formül soruyor sorularda. Yine buna da çok düşüyorsunuz. Basit formül diyorsa bunları sadeleştireceksiniz. O yüzden her iki tarafı üçe bölüyorum. Cevabım x, y iki oluyor arkadaşlar. Tamam, basit formül diyorsa sadeleştirme yapacaksınız. Ha, sadece formül soruyorsa, çünkü şıklı sorularda böyle oluyor. Mesela A şıkkı işte x üç y altı oluyor. B şıkkı da x y iki oluyor. Hatta böyle durumlarda soru yanlış bile deniyor arkadaşlar. Hayır, soru yanlış falan değil. Basit formül diyorsa basite indirgeyeceksiniz. Bu kadar. Evet, son sorumuza geldik. Son sorumuz bir tık daha zor bu sorulardan. X ve Y'nin atom kütlelerini vermiş bize, oranlarını vermiş. Yani atom kütlesi dediğimiz şey şu X yedi Y iki yazan şey. Şimdi X Y iki ve X M Y N'de X'ler arası katlı oranı vermiş. Bir de e, başka bir şey vermemiş. Bizden X M Y N'de kütlece birleşme oranını soruyor. Tamam. Şimdi katlı oranı vermiş arkadaşlar. Katlı oran ne demekti? Birini eşitliyorduk, diğerinin oranına bakıyorduk. E şimdi X Y iki var, X M Y N var. Hatta yazayım. X Y iki var, X M Y N var. Ben bunları nasıl eşitleyebilirim? Öncelikle şunu bilmeliyim. X'ler arası katlı oran vermiş bana. Ben Y'leri eşitleyeceğim ki X'in, X'in oranına bakayım. O zaman Y'leri ben eşitliyorum. Ben burayı alsam N ile çarpsam, burayı da alsam e, iki ile çarpsam. Ortaya ne çıkar? X, N, Y iki N, X iki M, Y iki N çıkar arkadaşlar. Bakın Y'lerim eşitlendi ve eşitlendi. O zaman X'ler arası orana bakıyorum. Hatta direkt şöyle yazalım. N iki M. E, onu vermiş zaten bana. beş bölü dört demiş. beş bölü dört. Ha tamam. O zaman N beştir. E, M de ikidir arkadaşlar. Niye? iki M dörtmüş. M iki olur o zaman. Bir tane M iki olur. Tamam, artık benden soruda ne istediğine bakabilirim. X M Y N D kütlece birleşme oranı. X M Y N ne oluyor o zaman? X iki Y beş oluyor arkadaşlar. Şimdi bana kütlece birleşme oranı lazım. Şimdi X ne kadar giriyor? X yedi idi. Bir tane X yedi. O zaman iki X on dört olacak. Bir tane Y de sekizmiş. O zaman iki, e, beş Y kaç olacak? kırk olacak. on dört bölü kırktan birleşme oranları her iki tarafı ikiye bölersek yedi bölü yirmi bulacağız arkadaşlar. Yani aldığımız e, her yirmi gram, e, her yedi gram X için bir bileşik oluşturmak için yirmi gram Y gerekiyormuş. Bunu anlayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her e, test kitabında olan sorulardan birer adet çözdüm sizlere. İlerleyen zamanlarda yine bu tarz videolar gelecek. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.